Esenevler'de koridorlu 1+1 dairemizdeyiz. Girişte sol tarafımızda yatak odamız. Geniş bir yatak odası. Hemen koridorumuzda 3 kapaklı vestiyerimiz var. Birinci sınıf lake yapılmış. Devam ediyoruz. Banyomuz geniş bir banyo. Birinci sınıf malzeme. Klozet lavabo kullanılmış. Duş başlıklarımız oldukça kaliteli. Geniş bir banyo. Çamaşır makinesi içeride. Hemen devamımızda mutfağımız. Lake kapaklar var. Dairemiz koridorlu. Şuraya kapı yapılabilir. Mutfağımız. Geniş bir mutfak. Balkonumuz da var. Yüksek giriş kat. Yerden 1 metre yükseklikte. Toprakla teması yok. Hemen balkonumuza bakalım. Yine geniş bir balkon. Yerden yüksekteyiz. 1 metre yüksekliğimiz var. Koridorlu. 1+1.